Açıklanmasını bekliyoruz. Yapılacak son toplantının ardından verilen
Basın Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayınlandı ve bir Nisan iki bin yirmi üçte yürürlüğe girdi.
Hepimize var. Kaymakam bir hediye takdim.
Yeni yönetmelik gereği Basın İlan Kurumu'nda resmi ilan almak isteyen internet haber sitelerine asgari altı sigortalı çalıştırmak ve resmi reklam almak isteyenler internet haber sitelerine de asgari iki sigortalı çalıştırmak şartı getirildi. altı Şubat'ta meydana gelen depremde büyük zarar alan Kahramanmaraş'ta görev yapan basın mensupları da bu sorunda olumsuz etkilendi.
Ben de değişik değişik etiketleyip yapalım.
Kahramanmaraş'ta görev yapan basın mensupları bir araya gelerek yaşadıkları olumsuzluklarla alakalı basın açıklaması gerçekleştirdi.
Kıymetli basın mensupları, Basın Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihli ve otuz bir bin dokuz yüz seksen yedi sayılı resmi gazetede yayımlandı ve bir Nisan iki bin yirmi üçte yürürlüğe girdi. Yine Basın İlan ve Reklam Yönetmeliği bir Şubat iki bin yirmi üç tarihli ve otuz iki bin doksan bir sayılı resmi gazetede yayımlanarak aynı şekilde bir Nisan iki bin yirmi üçte yürürlüğe girdi. Yeni yönetmelik gereği Basın İlan Kurumu'ndan resmi ilan almak isteyen internet haber sitelerine asgari altı sigortalı çalıştırma ve resmi reklam almak isteyen internet haber sitelerine de iki sigortalı çalıştırma şartı getirildi. altı Şubat'ta meydana gelen ve merkez üssü Kahramanmaraş olan depremler on bir ilde hayatı felç etti. Asrın felaketi olarak adlandırılan büyük depremlerden en çok etkilenen illerden birisi de Kahramanmaraş oldu. Yıkıcı deprem felaketinde bölgede faaliyet gösteren tüm gazete, internet sitesi ve sektör çalışanları olumsuz etkilendi. Birçok yayıncının ailesinde ve yakınlarında can kayıpları oldu. Ancak bir Nisan'da yürürlüğe giren basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun ile basın ilan ve reklam yönetmeliğinin getirdiği ağır şartlar bölgedeki sektörün faaliyetlerini durdurma noktasına getirdi. Bölgede resmi ilan alan gazeteler kısıtlı imkanları seferber ederek faaliyetlerine başladı. Bu gazetelerin internet siteleri için bir Nisan'dan başlayan süreç ertelendi. Ancak internet siteleri için herhangi bir erteleme kararı alınmadı. Şu an yeni yönetmelik bölgedeki internet haber sitelerinden resmi ilan almak için asgari altı, resmi reklam almak için de iki sigortalı çalışan şartı arıyor. Sadece Kahramanmaraş'taki internet haber sitelerinin yüzde sekseninin iş yerleri yıkıldı veya acil yıkılacak durumda. Bu yıkımla beraber tüm ekipman ve donanımlar da enkaz altında kaldı. Ya da acil yıkılacak binalarda tahliye edilemez durumda. Kendi imkanlarıyla iş yerlerini yeniden faaliyete geçirmek isteyen gazetecilerin en büyük sorunu kiralık iş yeri.
Ve teknik ekipman yetersizliği. Deprem öncesi bile aylık geliri asgari ücreti bulamayan bölgedeki internet haber sitelerinin deprem sonrası söz konusu basın ilan ve reklam yönetmeliğinin aradığı şartları sağlaması mümkün değildir. Bu şartların deprem gerçeği göz önüne alınarak hafifletilmesi on bir ildeki basın yayın sektörünün varlığını ve bütünlüğünü korumak için elzemdir. Bu nedenle deprem mücbir sebep kabul edilerek depremin etkilediği on bir ilde bulunan ve daha önce yönetmelik gereği savcılığa mevkude beyannamesini veren internet haber sitelerinin yeniden ayağa kalkabilmesi için şartların aşağıda belirtildiği gibi yeniden revize edilmesini istiyoruz. bir. Şehrin yeniden toparlanması ve ekonominin ayağa kalkabilmesi için öngörülen süre beş yıldır. Bu nedenle basın ilan ve reklam yönetmeliğinin yürürlük tarihi en az bir yıl süreyle ertelenmelidir. Basın ilan ve reklam yönetmeliğinin ertelenmemesi durumunda resmi ilan alabilmek için aranan şartlarda asgari kadro, tekil ziyaretçi ve sayfa görüntüleme oranı yüzde elli oranında azaltılmalıdır. Çalışanların maliyetleri destek ve teşviklerle devlet tarafından karşılanarak haber sitelerinin resmi ilan alabilmelerinin önü açılmalıdır. Deprem bölgesindeki haber siteleri için resmi ilan kesintisi yüzde on beşten yüzde beşe düşürülmelidir. Kamu kurum ve kuruluşlarından resmi reklam alabilmek için asgari iki sigortalı çalışan sayısı aranmamalıdır. Ya da iki sigortalı çalışanın maliyetleri yine destek ve teşviklerle devlet tarafından karşılanmalıdır. Bölgedeki gazetecilere ekipman desteği, K D V istisnası, sıfır faizli kredi veya kira yardımı yapılmalıdır. Deprem bölgesindeki basın yayın kuruluşları olarak devlet büyüklerimizden ilgi ve destek bekliyoruz.